Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizlerden gelen istek üzerine arkadaşlar Dubai çikolatasını biz de evde deneyelim, tadına bakalım istedik. Öncesinden hazır yapılmış olan tadına bakmış, beğenmiştik. Şimdi de ev yapımı nasıl oluyor ee, sizlerle birlikte bizler de ilk defa deneyeceğiz arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemeler muhallebilik kadayıf olacak, Antep fıstığı olacak, Antep fıstığı ezmesi ya da kreması da olabilir arkadaşlar. Hangisini bulursanız artık. Tahin olacak ve e, sütlü çikolata olacak ya da isterseniz tercihinize göre, damak zevkinize göre bitter çikolatayla falan da yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve tereyağımız olacak. O zaman hadi başlayalım. Yapım aşamasında şimdi eşim de bizlere yardımcı olacak. Öncelikli olarak şöyle arkadaşlar göstereyim. Muhallebilik kadayıfımızı Şok Market'ten satın almıştık. Amigo Antep fıstığını da Şok Market'ten satın almıştık. Antebella fıstık, fıstık kremasını Migros Market'ten aldık. Torku tahini A yüz bir'den aldık arkadaşlar. Tereyağı köyden gelen tereyağı. E, bol sütlü Nestle çikolataları da arkadaşlar bizim buradaki yerel bir marketten satın almıştık. Yani hepsi satın aldığımız ürünler arkadaşlar. Şimdi muhallebilik kadayıfımızı açmayla başlıyoruz. Biz böyle kavrulmuş tercih ettik. Siz alıp kavurabilirsiniz de. beş yemek kaşığı muhallebilik kadayıf olacak. Şimdi oradan hemen eşim tavaya beş yemek kaşığı kadar bizim için ilave etsin. Tereyağımızı da ilave edelim. bir yemek kaşığı kadar. Şimdi bunu eritip bir güzel ocakta kavuracağız. Zaten kavrulmuş kadayıf olduğu için tereyağımızın eriyip şöyle biraz karıştırdıktan sonra özleşmesi yeterli arkadaşlar. Şimdi sırada kavrulan kadayıfımızın üzerine şöyle Antebella fıstık kremasından ya da dediğim gibi fıstık ezmesinden üç yemek kaşığı kadar ilave ediyoruz.
Şunu da ekstradan söyleyeyim arkadaşlar. Biz normalde muhallebilik kadayıfı, çikolatayı, fıstığı çocuk için de hatta beslenmesine kuru yemişlerden falan meyvelerden koyduğumuz için bulunuyor. Tahinde ekmek yapıyoruz kahvaltılar arkadaşlar. O yüzden kahvaltıda da tükettiğimiz için evde bulunan malzemelerdi. Tek şu an aldığımız ilaveten Antebella fıstık kreması oldu. Onu da artık bu lezzeti sizler için denemek istediğimizden bulduk. Satın aldık arkadaşlar. üç yemek kaşığı bundan koyuyoruz. Fıstık kremasından. üç yemek kaşığı da tahinden ilave ediyoruz. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyoruz. Bizdeki tahin biraz daha akışkan olduğu için arkadaşlar bir yemek kaşığı da ekstradan e, muhallebili kadayıftan üzerine ilave ettik. Daha böyle koyu kıvamda olsun diye. Şimdi onun üzerine de Antep fıstığımızdan ilave edeceğiz. Siz sadece e, içi ayıklanmış olarak da alabilirsiniz arkadaşlar. Açılmış Antep fıstığı da biz böyle tercih ettik. Şimdi bunları tek tek içlerini açmayla başlayacağız. Şu şekilde hepsi olacak arkadaşlar.
Doğradığımız Antep fıstıklarını da ilave ediyoruz. Sonraki aşama arkadaşlar çikolatalarımızı eritmek. Şöyle su dolu tenceremizin üzerine bir tavayı koyuyoruz. Siz tabii ki evinizdeki malzemelere göre yapabilirsiniz. Çikolatalarımızı eritmekle işe devam ediyoruz. Öncelikli olarak iki adet çikolatamızı alt tabanı için eriteceğim. Sonrasında arkadaşlar donduktan sonra üzeri için de iki tane ayrı eriteceğim. Donana kadar en azından diğeri de donmasın. Çikolatalarımız eridikten sonra da herhangi bir silikon kalıbınız arkadaşlar e, ya da kek kalıbınız falan varsa da koyabilirsiniz. Artık evdeki eldeki imkanlar neyse onu değerlendirebilirsiniz. Ben sizlere daha böyle özenli olsun diye gittim pazardan bu şekilde e, çikolata kalıbı da aldım arkadaşlar. Şimdi buna erittiğimiz çikolatayı ilave edeceğiz.
Kalıbımıza tüm çikolatayı yaydıktan sonra şöyle biraz düzleşmesi için alt tabana vuruyoruz arkadaşlar. Sonra bunu buzluğa donması için hemen götürüyoruz. Buzluğa koyuyoruz. Artık çikolatamız donmuştur. Buzluktan alalım. Donan çikolatamızın arasına yaptığımız sosu, soslu karışımı arkadaşlar iç harcından koyuyoruz. Ve bunu da bir güzel yine yayıyoruz etrafına, her tarafına gelecek şekilde. İç harcını da yaydıktan sonra e, benim silikon kap arkadaşlar biraz ufak geldi. Şöyle bir Dubai çikolatası yapacak kadar da malzeme arttırdım. Siz tabii ki kalıbınıza göre malzemeleri eksiltip azaltabilirsiniz. Bundan inşallah bir tane daha sonra gelen misafirlerime yapar ikram ederim. Onlar da tadına bakarlar. Şimdi bunu da tekrardan yine buzluğa atıyoruz. Birazcık donup kıvam alması için. Sonrasında da diğer erittiğimiz çikolatayı, iki parça olan erittiğimiz çikolatayı üzerine ilave edeceğiz.
Artık son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Diğer erittiğimiz çikolataları da üzerine şöyle gezdiriyoruz. İlave ediyoruz. Çikolatalar altmış gramlıktı arkadaşlar. Dediğim gibi benim silikon kap biraz ufak olduğu için ancak olduğu kadar artık yaydıracağız. Diğer geri kalan çikolatayı da üzerine tamamen yaydıktan sonra arkadaşlar yine buzluğa atıyoruz, donduruyoruz ve son aşamayı artık sizlerle paylaşmak için sabırsızlıkla bekliyoruz. Buzluktan çıkardığımız Dubai çikolatamızı tadım aşamasına geçebiliriz. Şu şekilde de göstereyim. Işıl ışıl parlıyor arkadaşlar. Şu an daha yeni çıkardığım için bunu şimdi kalıbından çıkarıyoruz ve tadım testine geçiyoruz. İnşallah güzel olmuştur. Sizin damak zevkinize de uyar. Şimdi kalıbımızı ters çeviriyoruz. Hadi bismillah bakalım. Vallahi arkadaşlar şöyle göstereyim. Yapışmadan da gayet güzel bir şekilde tek hamlede çıkmış bulunuyor Dubai çikolatamız. Vay vay. <laughs> Çok da güzel oldu. Böyle şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Kalınlığı da şekli şemalde şu an çok güzel duruyor. Hadi lezzetine de bakalım. Oo, muhteşem arkadaşlar. Şu an yoğunluğu da iç, şu görüyorsunuz arkadaşlar malzemesinin dolgusunu. Harika görünmüyor mu? Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız gerçekten onur edersiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bir tanesini kırıyorum. Şöyle hatta bu parçayı bırakayım. Şunu bir kocaman ısırıkla lezzetine bakayım. Bizim mini kuzucuk da tabii ki bekliyor.
Aa, çok güzel.
Vallahi arkadaşlar, baklava tadında çıtır çıtır enfes bir lezzet olmuş. Hazır aldığımızdan kat kat daha güzel olmuş. Eğer imkanınız varsa evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizin de damak zevkinize bu lezzet uyar inşallah. Şöyle kare kare de arkadaşlar kesip misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Bizim minik kuzucuk tabi durmuyor. Hemen öbür parçasını yemeye başladı bile. <laughs> Nasıl? Bir de senden alalım lezzetini.
Çok güzel tadı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Her gününüz çikolata tadında olsun arkadaşlar. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Sofralarınızdan bolluk, bereketlik, sağlık, mutluluk hiç eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.